Sevgili arkadaşlar merhaba. Regresyon analizi ile ilgili örnek biri birlikte çözelim. Beyaz eşya üreten bir firmanın yedi yıllık satış rakamları aşağıdaki tabloda yer almaktadır. Tablodaki verileri kullanarak firmanın altı yıl sonraki satış değerini y eşittir a artı bx artı cx kare regresyon denklemine göre hesaplayınız. Verilen rakamlar başlangıçta sadece yıllar ve satış değerleri. Biz x'i, x çarpı y'yi, x kareyi, x kare çarpı y, x küp ve x üzeri dördü oluşturmuş olduğumuz y eşittir a artı bx artı cx kare formülünü kullanarak oluşturduğumuz denklemlerdeki bu değerleri bulmak amacıyla geliştiriyoruz. Sınavda size verilecek sadece yıllar ve satış değerleri. Öncelikli olarak toplam y'nin değerini buluyoruz. Yapmamız gereken y eşittir a artı bx artı cx kare formülünü önce bir ile sonra x ile sonra x kare ile çarparak yeni denklemlerimizi oluşturmak. bir ile bu formülü çarptığımızda, denklemi çarptığımızda karşımıza toplam y eşittir n çarpı a artı b çarpı toplam x artı c çarpı toplam x kare geçmekte. Aslına bakarsanız formülde çok büyük bir değişiklik yok. Sadece biri çarptığımızda a ile n geliyor. Biri bx ile çarptığımızda b, çok, b toplam x geliyor. Biri cx kare ile çarptığımızda c çarpı toplam x kare yerine gelmiş oluyor. Daha sonra x ile çarpıyoruz aynı formülü. Çarptığımız zaman da toplam x çarpı y eşittir a çarpı toplam x artı b çarpı toplam x kare artı c çarpı toplam x üzeri küp formülünü elde etmiş oluyoruz. Sonra x kare ile aynı formülü çarpıyoruz. Toplam x kare çarpı y eşittir a çarpı toplam x kare artı b çarpı toplam x küp artı c çarpı toplam x üzeri dört formülünü elde ediyoruz. Bu formülleri kullanarak a'nın, b'nin ve c'nin değerlerini birlikte belirleyeceğiz. Bunları daha iyi en azından takip edebilmeniz açısından bu formülleri bir, iki ve üç değerlerini verdim. Sırasıyla bir, iki ve üçteki formüllerde A, B ve C'nin değerlerini elde edeceğiz. Şimdi ben size sınavda şunu vereceğim. Sadece yıllar ve satışlar. Yıllar ve satışlar değerini kullanarak öncelikle X'i hesap edeceğiz. X'i hesapladıktan sonra diğerlerini de bulmak daha da kolaylaşacak. Çünkü burada Y'yi zaten satışlar olarak size vermiştim. X değerini belirlerken öncelikle yıllar itibariyle tam ortaya gelen yılı buluyoruz. O da iki bin on altı. Onun karşısına sıfır değerini veriyoruz. Yukarıya doğru arttırırken eksi değerleriyle, aşağıya doğru arttırırken de artı değerleriyle arttırıyoruz. Şöyle iki bin on altının karşısındaki rakam sıfır, daha sonra eksi bir, eksi iki, eksi üç. E, sıfırdan sonra da pozitif rakamlar bir, iki, üç şeklinde yukarıya doğru negatif artış, aşağıya doğru da pozitif artış şeklinde gerçekleşmiş olacak. X değerini bulduktan sonra formülümüzde kullanacağımız X Y e, ifadesinde hesaplamamız gerekiyor. E, yılları vermiştim satışları. Bununla x ve y'yi çarparak buradaki e, x, y her bir yıl için karşılığındaki değerlerini bulup toplayacağız. Toplam x, y'nin karşılığı doksan sekiz. Daha sonra formülümüzde yer alan x kareyi bulmamız gerekiyor. Onu da hemen burada hesaplayacağız. Buradaki x değerlerinin karelerini alıp toplayacağız. Onun değeri de yirmi sekiz. Daha sonra toplam x kareye, burada formülümüzde gördüğümüz üzere toplam x kare y'ye ihtiyacımız var. Yine onu bulmuş olduğumuz x kareyi y değerleriyle çarptığımızda karşımıza toplam x kare çarpı y'nin üç bin dört yüz otuz iki olduğunu görüyoruz. Daha sonra bize e, x küp lazım. X küpü de e, geliştirmiş olduğumuz x'in e, küpünü alarak, küp değerlerini alarak buraya yazıyoruz ve toplam x küpümüzün değerinin sıfır olduğunu görmekteyiz. Daha sonra bize toplam x üzeri dört lazım. X üzeri dördü de yine oluşturmuş olduğumuz x'ten yola çıkarak hesaplıyoruz. Toplam x üzeri dördün yüz doksan altı olduğunu belirledik. Burada bizim denklemlerimizde yer alan e, tüm e, ifadelerin karşılıkları yer almakta. Şimdi birinci denklemimizde e, neydi? Toplam y eşittir n çarpı a artı b toplam x artı c toplam x kareydi. Toplam e, y'nin e, burada gördüğümüz üzere dokuz yüz yirmi bir olduğunu biliyoruz. E, n sayısı yılı ifade etmekte. yedi yıllık satış değerleri vardı. O yüzden n'i yedi olarak alıyoruz. yedi a artı b çarpı toplam x'in değeri gördüğünüz üzere sıfırdı. Burada yerine yazıyoruz. Artı c çarpı toplam x karenin değerini hemen buradan bakıyoruz. yirmi sekiz. Onu da burada yerine yazıyoruz. Bizim şu anki denklemimiz dokuz yüz yirmi bir eşittir yedi a artı yirmi sekiz c şeklinde gerçekleşti. Bunu daha sonra a'yı veya c'yi hesaplamak üzere kullanacağız. Şimdi ikinci formülümüze geçiyoruz. İkincisinde ikinci denkleme geçiyoruz. İkinci denklemde de toplam x çarpı y eşittir a çarpı toplam x artı b çarpı toplam x kare artı c çarpı toplam x küp değerleri vardı. Bunları da daha önceki bu tabloda yer alan verilerdeki ifadeleri yine denklemimizde yerine yazıyoruz. Toplam x y'nin değeri doksan sekizdi. Onu buraya yazıyoruz. A çarpı toplam x'in değeri gördüğünüz üzere sıfırdı. Onu tekrar burada yerine yazıyoruz. Artı b çarpı toplam x kare. X karenin değeri gördüğünüz üzere yirmi sekiz. Burada yerine yazıyoruz. Artı c çarpı x küp. X küpün değeri de sıfır. Burada da denklemde de yerine yazdığımızda denklemin yeni hali doksan sekiz eşittir yirmi sekiz b olmakta. Çünkü bunlar sıfırla çarpıldığı için değerleri yok. Her iki tarafı yirmi sekize bölerek b'nin değerini üç buçuk olarak hesaplamış olduk. A'yı ve daha doğrusu b'nin değerini sadece bulabildik.
Şimdi diğer üçüncü formülümüze geliyoruz. Denklemimiz. Üçüncü denklemde de toplam x kare çarpı y eşittir a artı toplam x kare artı b çarpı toplam x küp artı c çarpı toplam x üzeri dört ifadeleri yer almakta. Bunu da daha önce tablodan geliştirmiş olduğumuz e, toplam x kare y'nin değerine bakarak e, buraya yazıyoruz. Toplam x kare çarpı y'nin değeri üç bin dört yüz otuz ikiymiş. Denklemde yerine yazıyoruz. E, toplam x karenin değeri tablomuza bakıyoruz. X karenin değeri yirmi sekizmiş. A çarpı yirmi sekiz artı b çarpı x küp. X küpün değerine bakıyoruz sıfırmış. Onu da burada yerine yazıyoruz. Artı c çarpı toplam x üzeri dört. X üzeri dördün değeri de yüz doksan altıymış. Onu da buraya yazıyoruz. Sonra en son denklemimizin hali üç bin dört yüz otuz iki eşittir yirmi sekiz a artı yüz doksan altı c. Birinci ve üçüncü denklemlerde A ve C'nin ortak olduğunu görüyoruz. Bu denklemleri alt alta getirdiğimiz zaman A'yı veya C'yi hesaplayabiliriz. B'yi zaten burada elde etmiştik. Çünkü A ve C'nin toplam X ve toplam X küp değerleri sıfır olduğu için kolaylıkla elde ettik. Şimdi B'nin ve C'nin değerini bulmak için de bu denklemleri alt alta yazıyoruz. dokuz yüz yirmi bir eşittir yedi A artı yirmi sekiz C, üç bin dört yüz otuz iki eşittir yirmi sekiz A artı yüz doksan altı C. Burada yirmi sekizin A açısından ortak paydaya sahip olduğunu görüyoruz. Yani yediyi eksi dört ile çarptığımızda A'ları buradan götürüp C'lerin kalmasını sağlayıp C'nin değerini hesaplayabiliriz. O yüzden birinci denklemi eksi dört ile çarpıyoruz. Eksi dört çarpı dokuz yüz yirmi bir, eksi dört çarpı yedi, eksi dört çarpı yirmi sekiz şeklinde burada yeni haliyle yazıyoruz. Alttaki denklemimizi de aynen hemen altına yazıyoruz. Burada yirmi sekizler aynı değeri ifade ettiği için eksi yirmi sekiz a artı yirmi sekiz a'yı birbirini götürdükleri için geriye sadece c'nin değeri kalmakta. Burada c'nin değerini de her iki tarafı seksen dörde böldüğümüzde eksi üç olarak elde ediyoruz. B'yi biliyoruz, C'yi de biliyoruz. Burada birinci denklemi kullanarak C'yi bildiğimiz için C'nin değerini yazıp A'nın değerini öğrenebiliriz. dokuz yüz yirmi bir eşittir yedi A artı yirmi sekiz çarpı eksi üçten dokuz yüz yirmi bir eşittir yedi A eksi seksen dört. seksen dört buraya artı olarak geçiyor. dokuz yüz yirmi bire seksen dörde ekledik bin beş. Her iki tarafı yediye böldük. A'nın değerini yüz kırk üç nokta elli yedi olarak belirledik. Yani bizim asıl yapmamız gereken regresyon denklemiyle gelecek yılın satışlarını bulmak amacıyla A'yı, B'yi ve C'yi öncelikli olarak hesaplayabilmekti. Denklem, geliştirdiğimiz denklemler yardımıyla bu değerleri hesaplamış olduk.
Şimdi geliştirmiş olduğumuz denklemin altı, denklemi kullanarak altı yıl sonraki satışları tahmin edeceğiz. altı yıl sonraki satışları tahmin edebilmek için bize bir veri daha lazım. O da buradaki x ve x kare değerleri. Buradaki x ve x kare değerlerini gördüğünüz üzere bu tablodan elde etmiyoruz. Burada biz daha öncesinde bildiğiniz üzere x'in değerlerini belirlemiştik. Buradaki yılları baz alarak yeniden o şekilde x'in değerini belirliyoruz. Şöyle ki gördüğünüz üzere burada yıllar var. Yıllar iki bin on üçten iki bin on dokuza kadardı ama biz altı yıl sonraki satış değerlerimizi, yani altıncı yılın sonunda benim satışlarımın ne olacağını merak ediyoruz. O yüzden bir altı yıl ekliyoruz. altı yıl ekledikten sonra x'in değerlerini yeniden belirliyoruz. Tam ortaya denk gelen iki bin on dokuz yılı olduğunu görüyoruz. iki bin on dokuz yılından önce de altı yıl var, sonra da altı yıl var. iki bin on dokuzun yılın karşısına sıfır değerini veriyoruz. Daha sonra yukarıya doğru negatif değerler vererek, aşağıya doğru pozitif değerler vererek arttırıyoruz. Sıfırdan sonra eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Sıfırdan sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Netice itibariyle altıncı yıl, yani iki bin on dokuzdan sonraki altıncı yılın sonunda benim satışlarımın ne olacağını merak ettiğim bu yıla karşılık gelen altı e, denklemdeki x'in değerini ifade etmekte. Biz bu işlemle denklemdeki x'in değerini belirlemiş oluyoruz. altıyı y eşittir a artı bx artı cx kare denkleminde yerine koyacağız. A'yı, B'yi ve C'yi de bildiğimiz için altı yıl sonraki y dediğimiz satışları tahmin edebileceğiz. O halde işlemi birlikte yapalım. A'nın değeri yüz kırk üç nokta elli yedi idi. B'nin değeri üç buçuktu. X'in değerini az önce bulduk, altı idi, artı. C'nin değeri eksi üç çarpı az önce bulduğumuz x'in karesini alıyoruz. Burada yapmış olduğumuz işlemler neticesinde y'yi elli altı nokta elli yedi olarak buluyoruz. Yani iki bin yirmi beş yılı satış değerinin elli altı nokta elli yedi, e, dolar, e, olduğunu görmekteyiz. E, bu şekilde arkadaşlar verilmiş olan, e, yıllar ve satışlar itibariyle x değerlerini bizler bularak ve formüllerimizi geliştirerek, e, gelecek dönemin satışlarını firmanın tahmin edebilme imkanına sahip oluyoruz. E, bir dahaki, e, örnek çözümünde görüşmek üzere. İyi günler.